Merhaba arkadaşlar, tamamen oyun hamurundan yaptığım Patron Bebek iki filminden dev Tina sürpriz yumurtasıyla karşınızdayım. Tina Templeton bu filmle karşımıza çıkan bir başka ana karakter. O, Tim'in ailesine ikinci ve en küçük çocuk olarak katılıyor. Tıpkı Patron Bebek gibi giyiniyor. Ama onun kravatı farklı. Tina'nın kravatı biraz daha büyük ve sarı renkte. O kendine çok güvenen, iyi bir lider. Tina'nın altın emziği var. Emziğin üstünde de dolar işareti görüyoruz. Tina komik bir bebek, sık sık heyecanla çığlıklar atıyor. Saçları kızıl kahverengi, iki küçük kuyruğu var yanlarda. Dediğim gibi çok şirin, ailesini çok seviyor. Kocaman yeşil gözleri var. Filmde ilginç bir şey oluyor. Tina'nın keşfettiği formül sayesinde yetişkinler iki günlüğüne çocuk oluyorlar. Bu çok çok ilginç bir keşif, ne dersiniz? İşte diğer göz. Bu arada Ted, yani ilk patron bebek, bu filmde artık bir yetişkin. İşte son parça. Bakalım sürpriz yumurtamızın içinde neler var. Yumurtam tamamen soyuldu. Ve işte patron bebek Ted burada. O bu ikinci filmde artık bir bebek değil. Bu çok yumuşak bir peluş oyuncak. Gerçekten tam da çizgi filmdeki gibi görünüyor. Bu yeşil sürpriz yumurtayı açalım. İşte bir patron bebek anahtarlığı. Bu minicik ama detaylı bir figür.
Sıradaki sürprizim Among Us paketi. Paketten kırmızı bir karakter çıktı. Among Us şu ara çok popüler bir online oyun. Kendi astronotunuza bu oyunda farklı şapkalar giydirebiliyorsunuz. Sarı bir sürpriz yumurta. Genç Titanlardan Raven'ı görüyoruz. Bildiğim kadarıyla o genç titanlar arasındaki en güçlü kahraman. Gizemli bir tarafı var. İşte bir Sprinklings kutusu. Oh, bu da kim? Bu pembe bir kedi yavrusuna benziyor. Çok şirin ve çok yumuşak. Bir hazine sandığı açalım. İşte anahtar. İçinde ne var? Bu tuhaf görünümlü yeşil bebek Transilvanya Oteli filminden bir karakter. Son sürprizim troller. İşte Branch, o Troller filminin ana karakteri. Şu upuzun mavi saça bakın. Trollerin saçı ünlüdür. Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtamdan eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.